Merhaba arkadaşlar, ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. beş dakika şöyle günün stresine bir ara verip vücudumuzu, sırtımızı sadece sandalyeyle hareketlendireceğimiz bir egzersiz serisi yapacağız birlikte. İster iş yerinde, ister okulda, ister iş yerindeki molanızda hiç fark etmez. Evde televizyon izlerken dahi bir sandalye ya da kanepede çok rahat bu egzersizleri uygulayabilirsiniz. Özellikle beş dakika diyorum çünkü çok da fazla vaktinizi almasın. Ama duruşunuza bağlı yaşadığınız ağrılar varsa, boyun ağrıları, sırt ağrıları, en azından bu ağrıların önüne bu küçücük egzersiz serileriyle geçebilelim. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin beş dakikalık sandalyede uygulanabilecek egzersiz serimizle devam edelim. Öncelikle gelin sırtımızı otuz saniye kırk beş saniye arasında bir hareketlendirerek başlayalım. Bunun için hafif sandalyenin önüne gelip bir sağ dirsek, bir sol dirsek, bir sağ dirsek, bir sol dirsek. Şöyle kürek kemiklerimizi yavaşça bir aktive edelim. Kürek kemiğinin etrafında tutunan kasları, sırtımızı, boynumuzu çok rahat hissedeceğimiz bir egzersiz. Bu egzersizlere sandalye yogası diyemeyeceğim. Bu egzersizler sırtımızı sandalyede rahatlatacak beş dakikalık egzersizler olacak. Mümkün olduğunca duruşumuza dikkat edelim. Bir otuz kırk beş saniye şöyle sırt kaslarımızı hissedelim. Hissettikten sonra kollarımızı bir indirelim. Daha sonra sandalyenin arkasına doğru gelelim. Dik durduğumuz pozisyonda avuç içlerimiz arkadan başımızın üzerine on tane. bir, iki, duruşuma dikkat ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, başınız öne gitmesin. sekiz, dokuz, on. Yaptım, kollarımı bıraktım. Şimdi biraz gövdemi hareketlendireceğim. Bunun için size döneyim. Sandalyede yine doğru oturduğum pozisyonda. Bir şöyle sola gideceğim. Bir sağa gideceğim. Bir. Beş tane de bunu yapacağım. İki. Gövdenizin iki tarafı eşit gitmeyebilir. Lütfen acele etmeyin. Üç. Dört.
beş. Yaptım. Kollarımı indirdim. Şimdi kendimi şöyle bir gevşek bırakacağım. Sandalyenin önüne bırakacağım. Sandalyenin önüne doğru yavaşça geldiğim pozisyondayken eğilip ayak parmaklarıma doğru yaklaşıp sırtımı iyice açmaya çalışacağım. Dilersem sandalyenin altından tutup hafifçe kendimi çekebilirim. Bel bölgemdeki o açılmayı hissetmeye çalışacağım. Burada kamburunuz çıkabilir. İyice kendinizi gevşek bırakın. Bir on on beş saniye belimizi açalım. Açtıktan sonra istersem sandalyeden destek aldım. Doğruldum. Şimdi biraz da alt karnımızı ve karnımızı hissedelim. Bir sağ diz, bir sol diz. Bir sağ diz, bir sol diz. Dizlerimi karnıma çekeceğim. on beş çift de bundan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dik durunca yapması biraz zor. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yaptım. Şimdi bir de sandalyede otur kalk yapacağız. Sandalyeden doğruldum. Yavaşça oturdum. on iki tane de bundan. Kalktım, oturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yaptım. Tekrar oturdum ve ilk egzersizimizle tekrar bitireceğiz. Yaklaşık on beş çift iyice dirsekleri geriye alıp duruşumuzu uyaracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yaptık.
Ve dinlendik. Harika bir mola vermiş oldunuz gününüze. İsterseniz bunu günde iki üç defa tekrarlayabilir. Dediğim gibi çok basit geliyorsa da bence her gün yapılması gereken egzersizler ama dilerseniz daha zor egzersizleri kanalımdan ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Yaşla alakalı sorularınız varsa yediden yetmişe herkesin uygulayabileceği çok kolay egzersizleri tercih ettim. Dediğim gibi sadece bir sandalye gün içerisinde vücudunuzu daha aktif hale getirmek için yeterli olabilir. Bu egzersizleri kuvvetlenmek amacıyla değil, gün içerisinde ağrı yaşıyorsanız özellikle sırt, boyun ve bel ağrısı, bunların önüne geçmek amacıyla kullandığınızı aklınızdan çıkarmayın. Eğer egzersizler size faydalı oldu, sırtınızdaki ağrılar azalmaya başladı, işte o zaman egzersizleri biraz daha artırıp belki sabah ya da akşam imkan buldukça on beş yirmi dakikalık orta şiddetteki aktivitelerle devam etmeniz kas kuvvetinizi artıracağı gibi yaşadığınız ağrıları kesin bir yolla da ortadan kaldırabilir. Lütfen bunu da aklınızdan çıkarmayın. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da önerileriniz varsa lütfen bana aşağıdan YouTube yorumlar kısmından ulaştırın. Diğer videolarda görüşmek üzere.